Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, 6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş depremlerinin yıl dönümünde felaket sonrası Meram'a yerleşen aileleri evlerinde ziyaret etti.
Ondan sonra o esnemeden
6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem sonrasında vakit kaybetmeden bölgeye yardıma koştuklarını belirten Başkan Kavuş, Konya'ya ve Meram'a gelen depremzedelerle de özel olarak ilgilendiklerini, kalacak yer problemi başta olmak üzere tüm sıkıntıları içinde seferber olduklarının altını çizdi. Depremden etkilenen vatandaşları o bölgede, ilçemizde ve şehrimizde asla yalnız bırakmadık diye konuşan Başkan Kavuş, kolay kolay unutulmayacak acılar yaşadık. Acılarımız hala ilk günkü gibi taze belki ama devletimiz ve milletimiz yaşanan bu elim olayın yaralarını el birliğiyle hızlı bir şekilde sarmaya devam ediyor. Biz de belediye olarak bugün dahi bir taraftan deprem bölgesinin ihtiyaçları için koşturmaya, diğer taraftan da şehrimize ve ilçemize yerleşen ailelerin yanlarında olmaya ve onlarla yakından ilgilenmeye devam ediyoruz, dedi.